Papa? Bu kim ya?
İlyas Reis. Ey Korhan Yalısı ailesi. Romalılar. Şu an tek istediğim şey bana evet demen. Aslında <clears throat> seninle biraz da onu konuşmam gerekiyor da. Sen niye geldin buraya Seyran? Sen evden çizmiyor muydun? Kısmetse benim kayınpederim olacak. İlyas Reis, Kazım Ağa.
Burada da herkes ağa, tövbe tövbe.
Sen evleneyim mi?
Ben evleneyim, evleneyim de senin ne işin var burada? Sen bana bir de hele. Senin ne işin var burada?
<laughs> Kayıp ederim.
Vatandaşlar, beni dinleyin. Size çok mutlu bir haberle geldim.
Hayırdır oğlum?
Ne olur beni sensiz bırakma diyorum.
Ee, evet, de şöyle bana attığın fotoğrafta detaylar hiç belli olmuyor. O yüzden ben de orijinalini almak için geldim. Zaten yolumun üstüydü burası. Buradan geçiyordum. Yani geçerken geleyim ben alayım dedim.